Pençe-Kilit Operasyonu bölgesinde teröristlerin maket uçakla gerçekleştirdiği saldırı sonucu Piyade Sözleşmeli Er Hüseyin Korkmaz şehit oldu. Şehit Korkmaz'ın cenazesi askeri uçakla memleketi Gaziantep'e getirildi. Havalimanında düzenlenen törenin ardından baba ocağına getirilen Şehit Korkmaz, öğle namazının ardından kılınan cenaze namazı sonrasında gözyaşlarıyla son yolculuğuna uğurlandı. Şehit Hüseyin Korkmaz'ın 6 kardeşin en büyüğü olduğu öğrenildi. Törende baba Ali Korkmaz, şehit oğlunun askeri parkasını elinden hiç bırakmadı. Şehit Korkmaz'ın cenaze törenine Gaziantep Valisi Davut Gül, 5. Zırhlı Tugay Komutanı Tuğgeneral Hacı Halil Osma, İl Jandarma Komutanı Tuğgeneral Hidayet Arıkan, İl Emniyet Müdürü Mustafa Emre Başbuğ, AK Parti Gaziantep Milletvekilleri Derya Bakbak, Müslüm Yüksel, Mehmet Erdoğan, Mehmet Sait Kirazoğlu, MHP Gaziantep Milletvekili Muhittin Taşdoğan, ilçe belediye başkanları, kurum müdürleri, şehidin annesi Fadile ve babası Ali Korkmaz, kardeşleri ve yakınlarıyla askerler katıldı. Şehidin cenazesi Örenli Mahallesi'ndeki aile mezarlığında toprağa verildi.